Hedefe ulaştıran Speed Trans'ın sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor.
Bu yıl Sevgililer Günü Linz'de bir başka yaşandı. Sevgililer Günü için özel dekore edilen Event Zentrum'da romantik anlar yaşandı. 300 kişinin katıldığı gecede canlı müzik, DJ Beyto ve DJ Onur ile unutulmaz dakikalar yaşandı. Geceye katılanlar Event Zentrum'da Sevgililer Günü'nü kutlamanın ayrıcalıklarını Avusturya Genel Temsilcimizle paylaştı.
Eşimin buradan Sevgililer Günü'nü kutlarım. Ve ayrıca organizasyon çok mükemmel. Sizin aracılığınızla eşimin tekrar Sevgililer Günü'nü kutlarım. Ve herkesin Sevgililer Günü de kutlu olsun.
Eşimin buradan Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Ve burada eğlenen bütün gençleri de tebrik ediyorum sevgililerle beraber.
Herkesin Sevgililer Günü'nü en içten dileklerimizle kutluyoruz. Herkes mutlu olsun.
Ben de bütün sevgililerin Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Bütün ömür boyu mutlu olurlar inşallah.
Buradan bütün sevgililerin Sevgililer Günü'nü kutluyorum.
Peki siz Sevgililer Günü kutladınız mı?
Tabii ki kutladım.
Peki kanalımız aracılığıyla kutlamak ister misiniz?
Tabii ki buradan tekrar sevgilimin Sevgililer Günü'nü kutluyorum.
Buradan çıkış yok.
Sevgililer Günü Linz'de kutluyorsunuz.
Evet, çok güzel bir parti var burada.
Tabii ki.
Burada kutlamayı tercih ettik.
Peki ben o zaman teker teker Sevgililer Günü mesajınızı alayım.
Seninle bir ömür yaşamak dileğiyle canım diyorum.
Aynen, herkesin Sevgililer Günü kutlu olsun.
Ve seni de seviyoruz Ali Tarakçı.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ayşegül Akda.
Sevgiliniz var mı?
Yok.
Peki yine de Sevgililer Günü kutlamak ister misiniz?
Tabii canım, herkesin Sevgililer Günü kutlu olsun yani.
Evet sevgili izleyiciler, Avusturya Ekspres ve Ekspres Gazetesi'nin Tirol temsilcisi de bu akşam Linz'de Sevgililer Günü kutluyor. Yalnız mı geldiniz?
Aslında arkadaşlarıma geldim.
Peki Sevgililer Günü mesajını alabilir miyiz?
Diyebileceğim tek bir şey var. Birbirlerini sevsinler. Dünyaya bir kere geliniyor. Değerini bilsinler.
Buradan eşimin en güzel gününü, en güzel dileklerimle kutluyorum. Sevgilimizin bir ömür boyu sürmesini istiyorum.
Buradan çıkış yok.
Ben de hepinizin Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Sevgilileri bu özel gecede bir başka sürpriz daha bekliyordu. Endam Moda Evi'nden muhteşem bir defile. Birbirinden şık kreasyonuyla geceye katılan herkesi etkileyen Endam Moda Evi büyük ilgi gördü. Yeni kreasyondan da örnekler sunan Endam Moda Evi yepyeni ürünleriyle sizleri mağazasında bekliyor.
Önümüzdeki hafta yine aynı saatte değişik konu ve konuklarla buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Güney Almanya'nın en büyük Türk diskoteği Disco Mega, Şımarık Bavyera Ekspres'i sunar.
Vom Gastarbeiter zum Mitbürger adıyla duyurulan sergi müzikli bir toplantıyla açıldı. Halk Yüksekokulu salonlarında açılan sergiye çok sayıda Türk ve Alman katıldı. Ulm Dirif Derneği ile HDB Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği sergide sunulan fotoğraflar Ali Çarman'a ait. Göçün 48. yılına girildiği yılda birinci kuşağın eşyaları antika sınıfına girip daha şimdiden göç müzelerinin baş köşelerinde yer almaya başladı.
Göçün 48. yılı ile ilgili hazırlanmış olan fotoğraf sergisinde orijinal bir bavul. İlk kuşak insanlarımız bu bavullarına eşyalarını doldurup yola çıktılar ve bunun üzerinden tam 48 yıl geçti. Bu arada dernekler kuruldu, kuşaklar eskidi. Birinci kuşak ununu eleyip eleğini duvara astı. Şimdi bu görüntüler içerisinde göçün 48. yılına ilişkin hazırlanan bir fotoğraf sergisindeyiz. Bu fotoğraf sergisini hazırlayan Ulm Didif Derneği ile HDB Derneği'nin başkanları aramızda, kendilerine fotoğraf sergisine ilişkin sorularımızı yönelteceğiz. Hüseyin Gülhan ikinci kuşak gençlerden birisi, ancak şimdi kendisi birinci kuşağın yerini aldı ya da almak üzere. Bu resim sergisine ilişkin nasıl bir çalışma yaptınız? Ne düşündünüz? Niçin bu sergiyi yaptınız?
Evet. Pek gençlerden de bunu bir iltifat olarak kabul ediyorum. Evet, 50 yaşlar civarında birisiyim. Bu resim sergisi gazeteci Ali Çarman arkadaşın, aynı zamanda Didif'te aktivist olarak çalışan bir arkadaşımız. Uzun yıllar emek vererek hazırlamış olduğu bir sergi. Yaklaşık 10 yıllık bir geçmişi var ve bölgelerde gittikçe gelişerek büyüyen bir sergi. Yani diyelim daha
Kaç fotoğraf var bu sergide?
yaklaşık bizim burada açılan 150'ye yakın fotoğraf var ama serginin toplanan belgelerin çok daha fazla olduğunu biliyorum. Yani 200, 200, 250, 300 tane fotoğraf var.
Bu sergi ilk önce burada mı açıldı yoksa başka yerlerde açıldı mı daha önceden?
Daha önce Almanya'nın değişik yerlerinde açıldı. Örneğin bildiğim kadarıyla Stuttgart'ta, Esslingen'de, Münih'te, Kuzey Almanya'nın değişik yerlerinde arkadaşlar bu sergiyi açtılar.
Şimdi burada açılıyor. Tebrik ederiz. Emekleriniz için de teşekkür ederiz. Şimdi bu sergiyi birlikte açtıkları HDB Derneği'nin başkanı Doktor Haydar Süslü'ye aynı soruları yönelteceğiz.
Böyle bir sergiyle de fotoğraf sergisi ilk gelenleri daha çok yansıtabilmek, bunların hangi umutlarla geldiğini yaşatabilmek için Türkiye Haftaları çerçevesinde böyle bir etkinlik çok yararlı olur.
Teşekkür ederiz. Kuşaklar yaşlandıkça yerine yeni kuşakları beraberinde getiriyor. Her yeni kuşak bir süre sonra yaşlanıyor ve bu insanların hatıraları fotoğraf ve filmlerde oluşarak devam ediyor. Derneklerimiz bu çalışmalar içerisinde eski kuşakların görüntülerini yeni kuşaklara fotoğraf ve video görüntüsü olarak aktarıyorlar.
Sergi Ulm Belediyesi, Demokratik İşçi Dernekleri Federasyonu ve Ulm Halk Yüksekokulu tarafından da desteklendi.
Münih'te Sevgililer Günü bir başka yaşanır. Münih'te sanatçı Levent Canses'in organizasyonunu üstlendiği Urfa Sıra Gecesi sevgilileri buluşturdu. Levent Canses'in muhteşem sahnesiyle birlikte geceye Grup Sembol, Grup Sosyete ve Urfa Çiğ Köfte ekibi de